Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere fırın kullanmadan, mangal kullanmadan ama mangal lezzetinde şahane bir tavuk kanat tarifi vereceğim. Ben malzemelerimi hazırladım. Hemen buyurun tarifimize geçelim. Tavada mangal tadında tavuk kanadımız için öncelikle tavuk kanatlarımızı temiz bir şekilde yıkayalım ve bir süzgece koyalım, süzülsün. Ve daha sonra şöyle bıçakla kesikler atalım. Ben bu işlemi yaptım videomuzun olmasın diye leğenimin içerisine alıyorum. İçerisine baharatlarımı katacağım. Arkadaşlar hemen buradaki baharatlarımı sayıyorum. Toz biber, kekik, pul biber, karabiber, kimyon ve tuzum var. Hemen içerisine döküyorum. Malzeme ölçülerini birebir videomun altındaki açıklama kısmına yazacağım. Burada salçam var. Salçamı içerisine katıyorum. Sarımsağımı rendelemiştim. Onu da içerisine döküyorum. Ayçiçek yağımı şöyle gezdiriyorum üzerine. Şöyle suyumu da döküyorum. Şimdi bu malzemeleri elimle güzelce harmanlıyorum, karıştırıyorum. Elimle güzelce karıştırdım, sosladım. Arkadaşlar şimdi burada bir şey belirtmek istiyorum. Eğer vaktiniz varsa üzerini kapatarak veya streçleyerek buzdolabında 2 saat kadar dinlendirin. Güzel bu sosu içerisine çeksin diye. Yok eğer benim vaktim yok, hemen pişirmek istiyorum Leyla ablacığım, hemen yemek istiyorum diyorsanız benim yaptığım gibi ben de bekletmeyeceğim. Çünkü benim de vaktim yok şimdilik. Genişçe bir teflon tavamı yanıma alıyorum. Ve tavamın içerisine şöyle kanatlarımı sırasıyla diziyorum. Tavuk kanatlarımı güzel bir şekilde tavama dizdim. Şimdi arkadaşlar şöyle kalan sosu da israf etmiyorum. Böyle güzelce üzerlerine gelecek şekilde döküyorum. Şimdi ocağımızın yanına geçelim. Tavamı ocağımın üzerine aldım ve ocağımın altını da açıyorum. İlk başta 3 dakika kadar böyle yüksek ateşte tavam ısınsın diye yüksek ateşe aldım. Daha sonra ocağımın altını tamamen kısacağım. Tavamın da kapağını kapatacağım. Kontrollü olarak tavuklarımı pişireceğim. Tavuk kanatlarım 25 dakikadır kısık ateşte çok güzel bir şekilde pişiyorlar. Arkadaşlar şimdi şöyle çevireceğim ki diğer tarafını da güzel bir şekilde pişirelim. Çevirdikten sonra tekrar kapağını kapatacağım. Yine kısık ateşte güzelce pişmeye bırakacağım. Tavuk kanatlarımın diğer tarafları da güzel bir şekilde pişti. Tamamen de o suyunu çekti. Şimdi şu yağında güzelce kızarmaya başladılar. Tekrardan çeviriyorum. Böyle güzel nar gibi kızarınca tamamen pişmiş demektir.
Aman da aman, misler gibi bir koku yayıldı arkadaşlar. Çok çok nefis görünüyor şimdiden. Şöyle çevireceğim. Çevire çevire kızartacağım güzelce. Fırın kullanmadan tavada pratik bir şekilde mangal tadında tavuk kanatlarım pişti. Şimdi böyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakın, altı üstü nar gibi kızardı. Şöyle hemen servis tabağımın içerisine alacağım. Bakar mısınız ne kadar da güzel pişti. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın lokum gibi arkadaşlar. Şimdi ben ocağımın altını kapatıyorum. Tabağıma diziyorum. Çok çok nefis oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Ama mutlaka teflon tava kullanın. Ve kısık ateşte dediğim gibi tarifime birebir uyarak tavuk kanatlarınızı bu şekilde hazırlayın. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.